Evgeny Grinko'yu daha önce dinlediniz mi? Şu anda onun eserini dinliyorsunuz. Evgeny Grinko'nun Vals adlı eseri çalıyor. Kendisi Rus asıllı bir piyanist. Geçen hafta İstanbul'daydı. Üsküdar Belediyesi'nin hazırlamış olduğu bir organizasyonda konser verdi. Kendisini başarılı buluyorum. Eğer dinlemek isterseniz Evgeny Grinko Vals yazın. Çok güzel klibi olan bu parçayı YouTube'dan da izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Peki bugün bugün neden Rus asıllı bir piyanistle başlamak istedim? Çünkü bugün Rus saatlerini tanıtacağım. Koleksiyonumdan bugün Rus saatleri karşımıza çıkacak. bin dokuz yüz yirmiler, otuzlar, kırklarda böyle savaş çok yoğun yaşandığı için dakik saat, dayanıklı saat ihtiyacı çok artıyordu. Askeri galibiyet, askeri başarı demek istemiyorum. Çünkü ben savaşlara karşı bir insanım. Ee, askeri tutarlılığı sağlamak için bu dakik saatlere üretmek çabasındalardı. Şu saat Slava markası, bin dokuz yüz otuzlar kırklarda kurulan bir fabrikası var. Ee, seksenden sonra daha üretim yapmadı o fabrikayla. Moskova'daydı bunun fabrikası. Slava saatinin markası Moskova'da. Bu diğer üç saatte Vostok dediğimiz markanın saatleri. Vostok fabrikası da Chistopol diye bir şehir var Rusya'da. Çok küçük böyle kasaba şehri. bin dokuz yüz kırk ikide kuruluyor. Tabi o zamanlar on bin nüfusu var. Hani yine askeri ihtiyaçlardan üretim yapan bir tesis. kırk iki yılında işte saat üretmeye başlıyor. Şu anda da hala çok büyük bir şehir değil. Hala seksen bin ile yüz bin arası bir nüfusa sahip. Şu an Çistay diye biliniyor o şehrin adı. Eskiden Chistopol olarak geçiyormuş. Yani bu üç saat Chistopol'de üretildi. Bu saat de Moskova'da üretildi. Bu saat artık üretilmiyor. Bunların üretimi devam ediyor. Evet, bugün kahverengi saatimden başlamak istiyorum.
Evet, askeri ihtiyaçların doğurduğu bir saat. Zaten içinde gördüğünüz gibi kılıç simgesi var, yıldız simgesi var ve Rus bayrağının renkleri olduğunu görüyorsunuz. Yani kalınlık olarak çok fazla kalın değil, çok ince de değil ama dayanıklı. Bu saatlerin özelliği kurma kolu vidalı. Vidalı yapıya sahip. Çünkü bu vidalı olduğu zaman su kesinlikle geçirmiyor. İsterseniz iki yüz metreye dalın. İsterseniz bataklığın içinde yürüyün. Hiç fark etmez. Bu saat su geçirmez arkadaşlar. Şöyle açabiliriz. Çektiğimizde. Şuralarında fosforları var. Rakam yerine fosfor koymuşlar. Evet, saatimizi yediye ayarlayalım. Evet, kapattıktan sonra kurabilirsiniz de aynı zamanda. Bu kurmalı bir saat. Otomatik değil. Kurabilirsiniz, kapatabilirsiniz ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Vostok'un otomatik bir saatini şimdi sizlere göstereceğim. Bu kadranı birkaç tane numara yerleştirilmiş. iki, dört, altı, sekiz, on gibi. Yine yıldız simgesi var. Kanat simgesi yerleştirilmiş kadrana. Genelde fosfor yoğunluklu kullanılıyor. Çünkü bu gece operasyonlarında gece görüşünü sağlamak ve saat hakkında bilgi almak için fosfor çok önemli. Burada tek fark bezeli de var bunun. Çift taraflı döner bezeli var. Burada da zamanlamayı mesela şöyle işaretlediğiniz zaman, şöyle dakikayı işaretlediğiniz zaman hani o işaretlediğiniz andan itibaren kaç dakika geçmiş, beşer dakika aralıklarla ölçebilirsiniz. Burada da yine bir tarih penceresi mevcut. Tabii bu da vidalı kapaklı bir saat. Şu an bu Vostok saatlerin üretimi Rusya'da devam ediyor. Çistay denilen şehirde. Şimdi gerçekten tam askeri sınırlara, askeri tasarıma sahip bir saat göstereceğim. Direkt yani tank var saatin içinde. İşte Rusya bayrağı var. Rakamların hepsi tam olarak işlenmiş. Üstte bir yıldız var. Bu B Vostok'un simgesi. Vostok diye de bilinir aynı zamanda.
Yani çok darbelere karşı oldukça dayanıklı. Bunların hepsi kurmalı bir saat yapısına, mekanizmaya sahip. Hepsini kurup kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu üçünün üretimi devam ediyor. Gördüğünüz gibi çizgiler hep askeri ve military tarzda kurulmuş. Genellikle odaklanılan şey burada dakik olması ve dayanıklı olması. Suda, çamurda, istediğiniz her türlü zor koşulda bu saatleri kullanabilirsiniz. Slava markası biraz daha casual saatler üretmeye odaklanmış. Çünkü bu saat su geçirir. Bu saatin su geçirmesi vidalı bir kapak yapısına sahip olmadığı için kolay. Tarih penceresini de şunun içine bir kalemle bastırırsanız tarih penceresinin ayarını yapabilirsiniz. Bakalım uygun bir kalem bulabilirsem. Evet, şurada şeyler var. Şöyle, böyle göstereyim. Evet. Şöyle tarihi değiştirebiliyorsunuz bastığınız zaman. Bu otomatik bir saat. Otomatik saatler harekette çalışır biliyorsunuz. Hareket ettiğiniz zaman bu kol da mekanizmasını döndürecek ve çalışmaya devam edecek. Bu Slava markası. Şu anda bu saatlerin üretimi yok. Yani bulmanız çok zor. Saat siyah kadrana sahip. Tarih penceresi Rusça ve Roma rakamlarıyla düzenlenmiş bir kombinasyonu var. Evet, diğer Rus saatlerimi de belki ilerleyen bölümlerde gösteririm. Ben şu anda bunları seçtim. Ve Evgeny Grinko ile de böylece tanışmış oldunuz. Rus piyanist. Evet, Rus saatlerini seviyorum çünkü dayanıklı saatler. Uzun yıllar bir şey olmaz. Ve her türlü off-road koşullarında, zor şartlarda çalışmaya devam eder. Dayanıklı saatlerdir.